Ben utandım dün bir sürü kişi yürümüş. yürümüş. E, o kadar yol yürümüş. Biz az yürümüşüz diye utandım. Gökhan nereye bakıyorsun? Kendini mi çekiyorsun? <laughs> Merhaba. Hepinize merhaba. Devam ediyoruz yürümeye. Tabii e, görüyorum oradan okumaya çalışıyorum mümkün oldukça yaptığınız e, yorumları, paylaşımları. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Yürüyoruz. Baro başkanları Ankara'ya doğru yürüyor. Ee, sesimize tabii ses olun, eklemleyin. Bu paylaşmanızı istiyoruz bu görüntüleri, bu yürüyüşü. Daha çok görünebilir olsun istiyoruz. Aynen. Ne kadar var? Bir kilometre var mı oradan buraya? Var. İki mi? Şeyde, meydanda biraz bir soluklanırız orada isterseniz. Bayağı bir ıslandım. Ya e, Giresun Baro Başkanı fırtına içinde, yağmur içinde yürüdü. Harika bir görüntüydü. Bugün Zonguldak Baro Başkanı büyük madenci yürüyüşün yapıldığı kentte e, özel başkan bizim en yaşlı baro başkanımız. Bir on üç kilometre kadar yürüdü. Bazıları illerdeki sınırları tamamlayıp başka illere geçti. Biz de Antakya'dan geçtik. Yoruldunuz mu? Evet, bu çekimi yapan arkadaşlar baromuzun personeli. Onlar da yoruluyor bazen. Sağ olun, teşekkür ediyoruz onlara. Gökhan ve Kemal eşlik ediyor dünden beri bize.
Biraz e, Cumhuriyet alanında biraz soluklanacağız. Bir beş dakika kadar soluklanacağız Cumhuriyet alanında. Sonra devam edeceğiz.
Şey diyorum, Atatürk anıtının gölge olmuş. Yok, dinlenmek için biraz sonra oradan.
beş dakika bir soluklansın. Herkes birbirine yetişsin.
Şurada bir gölgede soluklanalım, sonra Atatürk anıtına gidelim.
Yok, direkt geçelim oradan. Oradan geçelim. Dağılmasın. Yoruldun mu?
Yok, ben şimdi değil. Demin farklı
Karşıya geçelim. Alanda biraz.
Hayır,
İskenderun'un sahiline kavuştuk. Sahildeyiz. Cumhuriyet alanı burası. Atatürk önünde bir resim alalım arkadaşlarla, bir anı resmi. Ondan sonra yürüyüşümüze kaldığımız yerden devam edelim. Burası İskenderun'un limanının da bulunduğu bölge.
yani hayır, bir fotoğraf alacağız sonra gideceğiz. Biliyorsun İskenderun'un simgesi Atatürk anıtı. Burada bir poz olmadan olmaz. Yapmadınız mı? İnanmıyorum. Bu saate kadar. Başkanım bir şey aldırtalım.
Yok.
Hayır, şuradan dedi.
Yapamadım zaten.
Ben bir şey aldırtalım.
Evet, yapamam. Evet, burada bir resim alalım. Merhaba hepinize. Gelsin biraz.